Herkese merhaba, ben Mert. Sıfırdan IBKR Rehberi videosunun 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu video şu zamana kadarki çektiğim en kısa video olacak. Bundan sonrası için bu serinin devam etmesini istiyorsanız bana yeni sorular sormanız lazım. Yani bu platformla ilgili merak ettiğiniz ne varsa yorumlarda belirtirseniz 4. bir bölüm çekebiliriz. Ama bu 3 video sizin çoğu şeyi yapmanıza yardım edecek ve yeterli olacaktır. Şimdi videoya geçmeden önce son bir ufak bir durum belirtmek istiyorum. Yani sorularınızı belirtin yeni seri için. Tabii bu soruları sorarken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bana mesela opsiyon nasıl alınır bunu da göster, işte neye göre tercih etmeliyiz bunu da göster tarzında bir şey sormayın. Opsiyon eğitimi olur. Opsiyon eğitimini biz Traders Pub üyelerine özel yapacağız. Yani YouTube kanalı değil, bizim topluluğumuza özel yapacağız. Eğer bu kanal hızlı büyürse YouTube katıl açıp oraya da koyabiliriz. Ama şu an herkese açık bir şekilde opsiyon eğitim vermeyi düşünmüyorum. Çünkü bu çok efor isteyen, çok üst düzey bir eğitim ve açıkçası bunun karşılığı Traders Pub üyeleri için olur. Şimdi ben önce size bir hisse alım satım nasıl yapılır onu göstereyim. Ardından bir opsiyon alım satımı nasıl yapılır onu göstereceğim. Sonrasında da en zevkli kısım parayı harcamak için nasıl çekebiliriz bunu göstereceğim. Şimdi şöyle, bu yukarıda biliyorsunuz ki bir arama çubuğu var. Hisseleri ararken zaten buraya yazıyorduk. Bu arama çubuğuna bir basalım. Şimdi burada bizi bir arama kısmına attı. Buraya bir Tesla yazalım. Tesla üzerinden gidelim. Tesla'ya geldik, tıkladık. Bakın bizi şimdi böyle bir yere atıyor. Burada hissenin birkaç bilgisi görünüyor. Önce bir bunları göstereyim size. Bakın burada hissenin en son alım satım yapıldığı fiyat görünür her zaman. Burada hissenin o gün ne kadar arttığı, o artışın ne kadar yüzdeye denk geldiği burada görünür. Burada alıcıların hangi fiyattan almak istediği, satıcıların hangi fiyattan satmak istediği görünür. Yani mesela 328.86'dan satıcılar satmak istiyor. 328.79'dan alıcılar almak istiyor. Burada da kaç tane alıcı, kaç tane satıcı var anlık bir şekilde görebilirsiniz. Burada today's range yazıyor. Yani bugün bu hisse 323.61 ile 331.05 arasında git gel yapmış. Şurası açılış fiyatını gösterir. Buradan sağa doğru gidiyorsa yeşil renkli olur. O gün içerisinde arttığını gösterir. Ve şu anki pozisyonunu gösterir. Devam ediyorum. Open açılış fiyatı, 52 haftalık IV'si burada görünüyor. Forward PE'si burada görünüyor. Burada işte 52 haftalık en yüksek değeri var. Burada option volume var mesela. Birkaç tane daha özellik var. Burada yani istediğinizden fazla zaten özellik var ama bunlara bakıyor musun Mert? Ben bakmıyorum. İhtiyacım olanlara başka platformlardan bakıyorum. Olmayanları da zaten incelememe gerek yok.
Devam ediyorum. Buradan aşağı inelim. Burada da bir grafik vermiş. Satmak için sell'e, almak için buy'a basacaksınız. Eğer elinizde hiç yoksa shortlamak için de sell'e yine basabilirsiniz. Veya short işleminizi kapatmak için buy'a basabilirsiniz. Yani bu işleri sonunda ne zaman kara işleme çevirirseniz orada işleminiz kapanır. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Devam ediyorum. Buy'a basalım. Bastık buy'a. Beni tekrardan yeni bir yere attı. Yine burada en son alım satım fiyatı, değişim, işte alıcılar kaçtan satmak istiyor, alıcılar kaçtan almak istiyor, satıcılar kaçtan satmak istiyor. Bunları benim hesap numaramı, burada buying power'ımı, buying power Interactive Brokers'ta şöyle işliyor. Hemen onu da anlatayım. Eğer sizin 100 bin dolarınız varsa 400 bin dolarlık buying power'ınız olur. 1 milyonunuz varsa 4 milyon dolarlık buying power'ınız olur. Yani size hesabınızdaki nakitin 4 katı kadar bir alım gücü verir. Siz bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Kullanmadığınız sürece kaldıraç açmamış olursunuz. Ama siz kendi nakitinizin üstünde bir işlem almaya başlarsanız bu artık kaldıraçlı hesaba döner. Bunu çoğunuz istemiyor olabilir. O zaman buna dikkat edecek. Buying power sizin paranız değil, Interactive Brokers'ın size ne kadar alıma izin verdiği, size ne kadar kredi verdiği. Siz kendi nakitinize göre al sat yapın. Eğer kaldıraça girmek istemiyorsanız buradaki buying power'ı kullanmayın. Devam ediyorum. Quantity, yani kaç tane almak istedim. Ben buraya 100 tane seçmişim. Burada 100 tanenin karşılığında ödeyeceğim yaklaşık fiyatı burada vermiş. 32.9K yazıyor. 32.9K yani 32.900 dolar yaklaşık bir bedeli olacak diyor bunun. Devam ediyorum. Burada emir tipi var. Emir tiplerini size bir göstereyim. Bakın burada istediğinizden fazla emir tipi var. Ben en çok limit kullanıyorum. Bazen mid price, bazen market'i kullanıyorum. Diğerleriyle genelde çok işim olmuyor anlık takip ettiğim için. Ama anlık takip edemeyenler için burada çok güzel emir tipleri de var. Mesela işte limit if touch, market if touched veya trail limit vesaire. Bunları araştırıp kullanabilirsiniz. Ben genelde kullanmıyorum. Ben burada limit seçtim. Limit seçmem şu anlama gelir. Bana bu hisseyi en fazla 328.85'ten ver. Yani eğer bundan daha pahalıdan satıyorlarsa bana verme bunu. Benim alış fiyatım en fazla bu. Daha aşağıdan vermek isterlerse al. Ama daha yukarıdan alma demek. Time in force, yani bu emir gerçekleşmezse ne kadar süre boyunca açık kalsın, bunu seçiyoruz. Yani ben dedim ya 328.85'in üstünde alma. Altındaysa veya direkt o fiyatsa al dedim. Şimdi bu diyor ki gün boyu bu işlem gelmedi. Sürekli daha pahalıdan sattılar.
O zaman ne yapacaksın? Bunu böyle bırakırsam gün sonunda bu emri iptal eder. Eğer ben ama buraya gelip burada good till cancelled dersem bu emir ben iptal edene kadar günler de geçse, aylar da geçse burada kalır. Bunu söylüyor. Devam ediyorum. Şimdi burada Match order kısmı var. Buraya gelip match order başta none olarak görünür. Ben buraya gelip tıklarsam buradan profit taker, stop loss veya bracket seçebilirim. Stop loss seçtim mesela. Stop değerimi vesaire girip yine buna da time in force girebilirim. Burada her yapmak istediğiniz ayarı yaptığınızı varsayıyorum. İşte slide to buy diyor. Yani almak için bunu alıp buraya kaydıracaksınız. Bakın bir kontrol yapıyorum burada. Kaydırdım. Bakın şimdi şurada bir duralım. Your order has been submitted. Yani senin emrin kaydedildi diyor. Buradaki bu tik eğer işlemi ben verir vermez bu hisse bana gelirse içi dolu beyaz bir yuvarlak oluyor. Onun içinde bir tik oluyor. Şu an benim emrim alındı ama dediğim fiyattan satıcı olmadığı için henüz işlenmedi. Şu an bu durumda. Şimdi bununla ilgili de size şunu göstereceğim. Bakın portfolyoya geldim. Burada orders var, 1 yazıyor. Bu işlenmemiş emirleri gösteriyor. Gelelim buraya. Burada yeşil bir tik var. Yine içi boş. Interactive Brokers'ta içi boş semboller emirlerin henüz işlenmediğini gösterir. Eğer bu işlem gerçek, burası da yine beyaz renk alacak ve içi dolu olacak. Şimdi ben diyelim ki bu emirle ilgili fikrim değişti. İptal etmek istiyorum veya fiyatı değiştirmek istiyorum. Daha yüksek bir fiyattan da alabileceğime karar verdim diyelim. O zaman geleceğim. Buradan buna tıklayacağım. Tıkladım. Bak cancel order. Cancel dersiniz iptal eder. Onu geçiyorum. Ben modify'a basacağım şimdi. Modify'a geldim, bastım. Benim diyelim ki fikrim değişti. Ya bu işlemi hemen almak istiyorum. Limit order vesaire bekleyemeyeceğim. Gelip buradan markete çevirip bakın kaydırdım. Burada bir çan sesi çalıyor. O çan sesi işlemin onaylandığını gösteriyor. Bakın ardından içi dolu bir tike dönüştü. Gördüğünüz gibi bakın. Tekrardan göstereyim onu size. İşleminiz alındı, yani işleminiz gerçekleştirildi diyor. İçi dolu bir yeşil tik oluştu. Sonra geliyorum buraya. Bakın burası da yeşil, içi boştu. Beyaz oldu, içi dolu bir tik oldu. Şimdi ben positions kısmına geleyim bakalım gerçekten alabilmiş miyiz? Gelelim positions kısmına. Buradan. Bakın buraya 100 tane Tesla geldi. Çünkü bunu biz az önce aldık. Devam ediyorum. Bakın buraya 100 tane Tesla geldi. Çünkü biz bu pozisyonu şu an gerçekleştirdik. Şurada size buying power ile ilgili bir şeylerden bahsetmiştim. Bakın USD cash, total cash. Yani bu bizim dolar bakiyemizi, bu da total bakiyemizi gösteriyor. Burada bakın yine buying power var. Size demek istediğim şey şuydu. Bizim paramız bu. Interactive Brokers'ın bize kredi vererek izin verdiği alım gücü bu. Yani siz eğer kaldıraça geçmek istemiyorsanız şuradaki bakiyeye göre yapacaksınız işlemlerinizi. Buna göre değil. Devam edelim. Şimdi bu işlemi açtık. Bir de satmasına bakalım. Satmak için gelip buradan Tesla'ya tıklayacaksınız. Bakın şuradan. Geldim. Positions kısmından tıklıyorum. Bir daha tıkladım. Bakın. Şurayı hemen çok azıcık gerisini alacağım. Yine beni Tesla ekranına attı. Az önce girdiğimiz ekran. Şimdi burada Sell'e basmamız gerekiyor. Geldik, Sell'e bastık. Position diyor. Bu benim elimdeki, bakın, 100 tane hisse aldığım için 100 tane olduğunu bana gösteriyor burada. Sende diyor 100 tane var. Ona göre satım yap. Eğer burada 100 tane varken ben 200 tane satarsam bu sefer short açmış olurum. Burada onu gösteriyor aslında. Burada yine bir order type var. Bu sefer de mid price seçelim. Farklı bir şeyler görmüş olalım. Mid price da şudur. Buradaki alıcılarla buradaki satıcıların ortasından bir değer gir. Yani 328.87 ile 328.97'nin tam orta değerinden işlemi yap demek. Kaydırdık. İşlem alındı ama henüz içi doldurulmadı. Yani yine orders kısmında gördüğünüz gibi. Bekleyerek istediğimiz fiyattan alım sağlayabiliriz. Ama yine diyelim ki ben acele etmek istiyorum ya, bunu beklemek istemiyorum. Baştan market order seçebilirdiniz. Başta seçmediyseniz de gelip buradan tekrardan modify order deyip buradan mid price'ı market'e çevirip buradan kaydırıp işleminizi tamamlayabilirsiniz. Yine bir burada bir çan sesi gelir. Bu onaylandığı anlamına geliyor. Şimdi bakın Tesla gitti. Çünkü biz Tesla'mızı şu an satmış olduk. Bu kadar basit. Hisse alım satımı bu kadar kolaydı. Şimdi opsiyon kısmına geçelim. Yine arama kısmına geliyorum. Burada yine Tesla'yı seçeceğim. Tesla'yı seçtim. Options'a basıyorum. Options'a bastığım anda beni opsiyon tahtalarının olduğu yere atıyor. Öncelikle şunu göstereyim. Burada opsiyonların vadeleri var. Bunu böyle kaydırarak daha ileri gidebilirsiniz. Ben size örnek olsun diye ileri kaydırıp 2027 Ocağı seçeceğim. Bakın geldim buradan. Şu an 2027 Ocağı tıkladım. Şimdi şu an 2027 Ocağın tahtasını görüyorum. Sol tarafta call'lar, sağ tarafta put'lar var. Sol tarafın sol kısmında call bid, orta kısmında call ask, last yazan da son, yani en son bu opsiyon hangi fiyattan alınmış satılmış onu gösterir. Put için de aynı şekilde. Sol tarafta bid, orta tarafta ask. Burası size karışık görünebilir. Dediğim gibi bu opsiyon eğitiminin bir konusu olur. Ben size şu an nasıl alırsınız, nasıl satarsınız, bunu nereden yaparsınız onu gösteriyorum. Opsiyon eğitimi istiyorsanız yani bizim kulüp kısmımıza, YouTube kanalı değil de kulüp kısmımıza katılabilirsiniz. Kulübe katıldığınızda buraya zaten biz opsiyon eğitimi yükleyeceğiz. Belli başlı temel düzeyde opsiyon eğitimi de içeride şu an bulunuyor.
Ama opsiyon eğitimini ben kendi adıma söyleyeyim, herkese açık bir şekilde yayınlamam. Çünkü opsiyon hem çok üst düzey bilgi hem çok üst düzey emek istiyor. Bunun üstüne hata yapmamanız gereken bir eğitim. Bu sebeple bu özeni bizim kulübümüze ben gösterebilirim. Yani Traders Pub kulüp üyelerine gösterebilirim. Bunun dışında yeterli abone sayısına ulaşırsak YouTube katıl açacağız. YouTube katılda da belirli bir seviyenin üstüne bu eğitimleri açabiliriz. Bu da düşüncelerimiz arasında ama bunun için önce 1000 aboneye ulaşmamız lazım. 1000 aboneye ulaşmamız için bize yardımcı olabilirsiniz. Bunun için abone olabilirsiniz. Çevrenizdekilerin abone olmasını sağlayabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşabilirsiniz veya yorum atarak etkileşimini arttırabilirsiniz. Bunların hepsi bizim 1000 aboneye ulaşmamızı kolaylaştırır. Ve 1000 aboneye ulaştığımızda YouTube katılı açabildiğimiz için sizlere de bazı bu özel eğitimlerin bir kısmını açabiliriz. Bu yüzden lütfen bize yardımcı olun. Şimdi devam ediyorum. Burada bakın mesela şöyle diyelim. Tarihi zaten buradan en üstten seçtik ya. Hangi strike değerini seçeceğimizi bu orta değerden takip ediyorum. Mesela ben 370 strike seçmek istedim diyelim. Ve call ask işlemi açmak istiyorum. 370 call. Bakın ask sütunu 370, hepsinin kesiştiği birleşim noktası 89.50. Gelip buna tıklarsam ve al dersem bu sefer ben bu opsiyonu almış olurum. Şimdi değiştirelim mesela, diyelim ki anlamanız açısından faydası olur. 330 put bid almak istiyorum. Geldim 330 burada. Put'lar zaten biliyorsunuz sağ tarafta şurada yazıyor. 330 put, burası put ask, şu sütun put bid. Gelip buradan tıklayarak bu işlemi de gerçekleştirebilirim. Bunun dışında size şunu göstermek istiyorum. Burada bir Manage Columns kısmı var. Yine burada da Open Interest ve şimdi burada bir Manage Columns kısmı var. Burayla ilgili göstermek istediğim ufak bir ayar var burada. Bu Manage Columns'a tıklayalım bir. Geçiyorum buraları bir. Manage Columns'a tıkladım diyelim. Bakın şimdi şurada bir Manage Columns kısmı var. Önce şuradan sembolü tıkladım. Sonra buradan tıkladım. Devam ediyorum. Şimdi benim kullandığım bilgiler bunlar. Zaten bid, ask ve last otomatik olarak geliyor. Siz buraya option, open interest'i ekleyin ve volume'u ekleyin. Bunlar opsiyon alırken dikkat, Interactive Brokers'tan da bunları çok kolay görebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi bu bir opsiyon videosu değil. Ama bunları açın ve bunlara bakın. Bunlar opsiyon seçerken önemli şeyler. Neden önemli olduğunu opsiyon eğitim videosunda anlatacağım. Zaten bilenleriniz bunlara ihtiyaç duyacağı için şu an burada bundan bahsediyorum.
Devam edelim. Buradan da bu şekilde opsiyon seçebiliyorsunuz. Diyeceklerim bu kısımla ilgili bu kadar. Evet, şimdi en eğlenceli kısma geldik. Mert, biz çok para kazandık. Kazandığımız bu parayı çekmek istiyoruz. Çekip harcayacağız. Bunun için hesabınızın bu üst kısmında bir kaydırmalı kısım var. Buraya geleceksiniz. Buradan withdraw diyeceksiniz. Gelip buna tıklıyorum. Şimdi o yüklüyor. Şimdi burada bana hesap seçtiriyor. Sizin zaten muhtemelen bir hesabınız olduğu için burada bir şey seçmeniz gerekmeyecek. Ben birden fazla hesap kullanıyorum farklı portföyler için. O yüzden bana hangi hesaptan paranı çekmek istiyorsun Mert diye soruyor. Buradaki seçenekler bu yüzden var. Geçiyorum burayı. Geçelim. Şimdi önceki videolarda hesabınıza para atarken bunları kaydetmeniz gerektiğini söylemiştim. İleride ihtiyacınız olacağını söylemiştim. Bakın mesela şu an çekiyorum. Çekerken tekrar yeni bilgi girmeme gerek yok. TL çekeceksem bunu kullanırım. Dolar çekeceksem bunu kullanırım. Birisi benim dolar hesabım bankadaki, birisi benim TL hesabım. Şimdi bunların birine tıklayıp devam edeceğim. Çok basit bir şekilde. Böylece benim buraya para attığım hesaba tekrar onlar yollamış olacak. Geldim ben TL seçtim. Bakın burada diyor ki cash available for with. Bunun sebebi, burada sıfır olmasının sebebi benim şu an bu hesabımda zaten para yok. Ben size göstermek için bunu seçtim. Bu available cash bir gün boyunca işlem almadığınız para olur. Yani siz eğer mesela bugün diyelim ki Tesla işlemi açtınız ve kapattınız. Bu nakiti bugün çekemezsiniz. Bunu bir gün boyunca boşta bekletmeniz gerekiyor. Buna T+1 diyorlar. Böyle olduğu zaman çekebilirsiniz. Yani siz eğer burada ileride bir karışıklık, kafa karışıklığı yaşarsanız bunun sebebi bu. Sizin çekmeniz için tuttuğunuz parayı bir gün boyunca boşta tutmanız lazım. Buraya çekmek istediğiniz değeri giriyorsunuz. Ardından Create Withdrawal diyorsunuz. Kalan kısmı Interactive Brokers olabildiğince hızlı bir şekilde hallediyor ve paranızı size yolluyor. Diyeceklerim bu kadar bu video ile ilgili. Umarım faydalı olmuştur. Buraya kadar anlattığım bu 3 videoluk seri Interactive Brokers'la ilgili yapmanız gereken her şeyi size anlatıyor. Bundan sonrasında da yine de siz bir kafa karışıklığı vesaire yaşarsanız yorumlara problem yaşadığınız konuları yazın. Ben yeterli miktara ulaştığımda yeni bir videoyla sizlere teker teker bunları anlatırım. Diyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi günler ve bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.